Selam. Girebilir miyim? Diğer tüm vagonlar dolu da.
Buyur dostum.
Adım Ron bu arada. Wesley tarikatı.
Ben de Harry, Şafi'yim.
Sen, yani sen, sizde abdesti bozmuyor mu?
Ney?
Kan.
Aa evet, alnım kanadı ama abdestim duruyor.
Aman Rabbim.
Dostum, yola çıktık ama ikindiyi ne yapacağız?
Kılarız dostum. Merak etme. Ben kıldım bile.
Hadi oradan.
Vallahi kıldım.
<laughs> Kesin kılmışsındır.
Ne yani? Yalan mı söylüyorum?
Ne?
Müslüman yalan söylemez dostum. Beni yalancılıkla suçlayamazsın, anlıyor musun? Sen önce kendi namazın için endişe et çünkü kerahat girmek üzere.
Rahmet olsun, hemen kenara çek. Şuraya seccadeleri açıp hemen cemaat yapalım.
Ha, canın cennete dostum.
Selamun aleyküm. Bu yakınlarda bir cami arıyorum.
Ah, bu yakınlarda hiç cami yok dostum.
Ama vakit çıkacak.
Broadway yolunun sonunda bir mescit var. Oraya gidebilirsin.
O zaman abdest alayım. Sordum sarı çiçeğe, mother father var mıdır? Çiçek eydir dermiş father, mother father topraktır. Çiçek eydir dermiş mother.
Geç kaldın ihtiyar.
Hacılar asla geç kalmazlar evlat. Sadece son tavafı yaparken zemzemi biraz fazla kaçırmışım.
Dedele, rahmet olsun dede, hoş geldin. Ne var ne yok?
Burası dünya. Burası bizim sınav yerimiz. Burada her şeyi ekebiliriz. Namaz, zekat, oruç. Hepsi yazılıyor. Sırattan geçirecek her şey.
Şimdi biz imtihanda mıyız yani?
İnanmakta neden zorlanıyorsun? Et ve kemikten ibaretsin. Günün birinde öleceğini biliyorsun. Aklında hep bir arayış, içinde sonsuzluk aşkı. Sence yok olmak için mi verildi?
Bunlar gerçek değil mi?
Bunlar birer gölge. Çevremizdeki her şey. Burada gördüğümüz, duyduğumuz, tattığımız her şey. Gerçek alemin birer gölgesi çünkü burası için yaratılmamışız dostum. Ahiret için yaratılmışız.